همچین پر درد است.
Afganistan'da evde müzik yapan rapçiler. Sahne adları Paradise ve Diverse. Herat'ta üniversite okurken tanışıp nişanlanmışlar ve bir rap grubu oluşturmuşlar. Ama hayatları hiç kolay olmamış. Herat'ta pek çok kişi bir kadın rapçinin kadın haklarıyla ilgili şarkılar söylemesini kabul edememiş.
مرا که فقط یک تنم، خواستم حرف بزنم، گفتن تو یک زنی، عقلت ناقص است و مثلا یکی دو بار خب تو راه.
Birkaç kez stüdyoya girerken bir grup bana ve abime saldırdı ve bizi çok kötü dövdüler. Diverse'e de saldırdılar. Biz de kuzeye, Tacikistan'a taşındık.
در فضای وحشت نفس کشیدی، هرچه دویدی.
Tacikistan'daki görece güvenli ortamda yeni albümlerini çıkartabildiler. Ama grubun hayranları Afgan. Bu nedenle tehditlere karşın Kabil'e geri döndüler. Bu konser gruplarını tanıtma fırsatıydı. Konserde Afgan, Hintli, Pakistanlı ve Tacik sanatçılar bir araya geldi. Paradise kadına karşı şiddet ve tacizi kınayan şarkılarını söylerken salondaki genç erkekler tempo tuttu. Bu müziklerini ve kendilerini ülkelerinde kabul ettirmek için kat edilmesi gereken uzun yolda küçük bir adımdı.